Samed Behrengi, Nine ve Sarı Civcivi. Sarı civcivinden başka dünya malı olmayan bir nine vardı. Uyurken düşünde bulmuştu bu civcivi. Yaşlı kadın gün boyunca hamam kesesi yapar, götürür hamam kapısında satardı. O sırada sarı civciv de kulübede, avluda, karınca ve örümcek arar dururdu. Civcivin korkusundan tek bir karınca bile eve girmeyi göze alamazdı. O, iri ve hızlı adımlarla koşuşan atlı karıncalar bile. Zaten sarı civciv için karınca olsun da nasıl olursa olsun, iriymiş, ufakmış, hiç fark etmezdi. Ne bulsa gagalardı. Sarı civciv her deliğe burnunu sokan, bir parça et için olmadık yılışıklıklar yapan kedilerin bile üstesinden gelirdi. Avluda görkemli mi görkemli, gür mü gür bir ceviz ağacı vardı. Ceviz mevsiminde sarı civcivin keyfine diyecek yoktu. Rüzgar düşürürdü cevizleri, o da kırar kırar yerdi. Kulübede eski şişelerin dizildiği rafta, yaşlı kadının artık temizlik yapmaya gücünün olmamasını fırsat bilen bir örümcek, ağını örmüş, av bekliyor, bir yandan da yumurtluyordu. Raftaki şişeler, bir zamanlar yaşlı kadının içine sirke, koruk suyu, nane ruhu doldurup sattığı şişelerden kalanlardı. Şimdi yalnızca hamam kesesi yaparak hayatını kazandığından boy boy, renk renk dizilmiş şişelerin artık hiçbir yararı yok ona. Örümcek, civcivden yana kendini güvencede hissetmez. Eninde sonunda gagalanacağı besbelli. Zaten birkaç kez burun buruna gelmişti civcivle. Civciv de ona gözdağı vermiş, yakalarsa anında kursağına indireceğini söylemişti. Yavrularını yutmamış mıydı? Nasıl korkmasındı? Üstelik örümceğin raftaki yemek kırıntılarına gelen sarı karıncalardan başka yiyeceği yoktu. Ama onların da kökünü kazımıştı civciv. Örümcek açlığa mahkumdu bundan böyle. Bir gece yaşlı kadın düşünde örümceği gördü. Örümcek, "Ah zavallı ihtiyarcık" demişti. "Farkında değilsin ama bu senin arsız civcivin senin elindekini avucundakini yiyip tüketiyor. Sana hiç acımadan. Yazık değil mi sana?" Yaşlı kadın kızdı örümceğe. "Kes sesini. Benim sevgili civcivim yapmaz böyle şey. Sever beni." Sen öyle san. Deve kuşu gibi başını kuma sokmuşsun. Çevreni görmüyorsun. Gerçeklerden haberin yok. İçine kurt düşmüştü bir kez yaşlı kadının. Anlat bakalım. Nedir senin bildiklerin? Boş ver. Öylesine gözün boyanmış ki ne anlatsam nafile.
Yaşlı kadın iyice kuşkulanmıştı. Bir anlat hele, eğer inandırabilirsen beni sarı civcivin bana karşı olduğuna, bak nasıl gösteriyorum ona gününü. Öyle bir oyun oynarım ki ona, haline karıncalar bile ağlar. Örümcek tam tavına getirdiğini anlamıştı. Öyleyse dinle, a benim zavallı nineciğim. Canını dişine takmış çalışıyorsun. Kese yapıyorsun. Ona buna bin rica minnet hamam kapılarında satıyorsun. Niçin? Bir lokma ekmek için. Oysa arsız, obur civcivin umrunda mı? Dünyanın cevizi birikiyor. Hepsini oturup yiyor. Oysa az yese, götürüp satsan cevizlerin artanını, rahat bir yaşam sürersin. Yediğin önünde, yemediğin arkanda olur. İnandın mı şimdi bana? Doğru söylemiyor muyum? Yaşlı kadın öfkeli öfkeli uykusundan sıçradı. Görürsün bak, başına ne çoraplar öreceğim dedi civcivi düşünerek. Kese satmaya çıkmadı o gün. Kulübesine kurulup avluyu gözetledi. Sarı civciv her zamanki gibi erkenden uyanmış, güneşin doğuşunu seyrediyordu. Az sonra ceviz ağacının altına geldi. "Ağaç kardeş," dedi. "Bir iki ceviz at da kahvaltımızı yapalım." Ağaç dallarından birini salladı. Birkaç olgun ceviz düştü yere. Sarı civciv cevize doğru seyirtince yaşlı kadın yolunu kesti ve hışımla haykırdı. "Seni sarı çıyan, dokunma onlara. Bir daha cevizlerimi yedirmeyeceğim sana." Sarı civciv şaşkına döndü. Baktı kadına. Sanki başka bir insan vardı karşısında. O sevecen bakışlı gözlerden, o tatlı tatlı gülen yüzden, gönül okşayan sözler eden dilden hiçbir iz yoktu şimdi. Ağzını açamadı. Dondu kaldı. Yaşlı kadın bir tekmeyle savurdu civcivi. Cevizleri toplayıp cebine koydu. "Nineciğim," dedi. "Ne oldu sana?" Dayanamadı sarı civciv bu acıya. "Nineciğim," dedi. "Ne oldu sana? Çok değişmişsin bugün. Şeytan girmiş içine sanki." Kadın, "Kes sesini," dedi. "Çok yüz bulmuşsun. Bir daha cevizlere el sürdüğünü görmeyeyim. Onları toplayıp satacağım." Sarı civciv boynunu büktü. Çekti gitti ve ağacın dibine tünedi. Yaşlı kadın kulübesine döndükten az sonra civciv ayağa kalktı.
Ağaca, "Ağaç arkadaş," dedi. "Bir iki ceviz daha at bakalım ne olacak? Bugün kahvaltımız zehir oldu." Ağaç bir başka dolgun dalını salladı. Cevizler düştü yere. Civciv hemen koştu. Cevizleri kırıp yemeye koyuldu. Yaşlı kadın pusudaymış meğer. Hışımla civcivin yanına geldi. "Seni sarı çıyan," dedi. "Şimdi gösteririm ben sana cevizlerimi yemenin cezasını." Bunun üzerine yaşlı kadın mangalı yaktı. Civcivi yakaladı. Poposunu ateşe tuttu. Cayır cayır yaktı. Ceviz ağacı civcive öyle üzüldü ki sarsılmaya başladı. Cevizlerini taş gibi yağdırdı kadının üzerine. Yaraladı onu. Can havliyle bıraktı civcivi yaşlı kadın. Cevizleri toplamaya başlayınca bir de ne görsün? Hepsi birer taş olmamış mı? Yaşlı kadın bir ağaca baktı, bir de civcive. Afallamıştı. Hemen girdi kulübesine. Civciv avlunun bir köşesinde başını kanadının altına sokup tünemişti. Arada bir başını çıkarıp yanık poposuna üzüntüyle bakıyor, akan gözyaşlarını kanadının ucuyla siliyor, sonra yine başını kanadının altına gizliyordu. Yaşlı kadın da gözlerini civcive dikmiş, kulübesinden izliyordu. Öğleye doğru ansızın bir fırtına koptu. Ağaç cevizlerini avluya döktü. Civciv tınmadı. Rüzgar daha bir güçlendi. Bu kez tüm cevizler döküldü. Civciv kabuğuna çekilmiş, kımıldamıyordu. Akşama dek cevizler avluyu kapladı. Adım atacak yer kalmadı. Yaşlı kadın gözlerini sarı civcive dikmiş, hiç kımıldamıyordu. Birden bir ses işitti. "Yaşa be nine, sarı çıyanı oturttun yerine. Ne bekliyorsun? Hadi topla cevizleri, satmaya götür. Güneş batıyor, az sonra gece çökecek. Daha ekmeğini kazanamadın." Çevirdi kafasını yaşlı kadın. Raftan kocaman bir örümcek iniyordu. Aldı eline terliği, var gücüyle fırlattı örümceğe. Örümcek ezildi, duvara yapıştı. Ardından çarşafının ucuyla gözünün yaşını sildi. Gitti sarı civcivin yanına. "Benim sevgili altın tüylü civcivim, cevizlerin hepsi dökülmüş, kırıp yemek istemez miydin?" dedi. Civciv başını kaldırmadan, "İlişme bana, canımı yaktığını ne çabuk unuttun," diye cevap verdi. Yaşlı kadın civcivin tüylerini okşamaya başladı. "Canım civcivim, kalk ne olur, bağışla beni. Cevizler dökülmüş yerlere. Kır da bol bol ye hadi, benim altın tüylüm." Sarı civciv bu kez kaldırdı başını. Yüzüne baktı yaşlı kadının. O sevecen bakışlı gözler, o tatlı tatlı gülen yüz, o gönül okşayan sözler eden dil geri gelmişti yine.
Neden olmasın nineciğim, kalkayım. Sen de yarama merhem sür ama. Süreyim bir tanem, süreyim altın tüylü civcivim. Hadi kulübemize dönelim. O gece yaşlı kadın ile sarı civciv ceviz yediler bol bol. Ertesi sabah yaşlı kadın evinin her yerini sildi süpürdü, temizledi. Tek bir örümcek ve örümcek ağı bırakmadı.